Şöyle. Evet, tamam. Evet, gözle bir yere, gözle. Bak Allah'a and olsun.
Selamlaş, kontrollü selamlaş. Selamlaş, kontrollü. Güzel, haydi. İlk sen, ilk sen, ilk sen, ilk sen. Güzel. Evet, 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 evet. Çok güzel. Bravo, bravo, bravo. Bravo, evet. Aferin, aferin, aferin. Devam. Drive et, çok güzel. Şimdi ayaklarını kapatarak mount'una doğru yavaş yavaş yürü. Çevirebilir, kontrol ol. Çok güzel, aferin. Dikkat et. Çok güzel Mert. Çok güzel. Mert, kontrollü. Aferin sana, aferin sana. Boş sıkıyor, hiçbir şey yok. Rahat ol, hiçbir şey yok. Kafasına doğru çevir onu, getir buraya doğru. Çevir buraya doğru. Bırak Mert, rahat ol. Sol elinle dirseğini aşağıya bas. Mert, sol elinle dirseğini aşağıya bas. Bırakacak şimdi, çok güzel, aferin. Mert, bana doğru çevir onu, bana doğru çevir. Mert, bana doğru çevir. Aynen, evet, işte bu. Aynı şekilde çevir, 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 çevir. Devam et biraz daha. Mert, biraz daha çevir bana doğru, göreyim, görmüyorum. Aynen, aynen, çok güzel. Şimdi bak, sol dizini çek içeriye doğru. Bak, patladığı zaman izin ver, tamam mı? Dönsün. Patladığı zaman izin ver, dönsün.
Boğazına fırla.
Çok güzel. Bak patlayacak, hazırlanıyor, elleri uzatıyor sana. İşte istediğimiz de bu zaten.
İzin verme, izin verme.
Rahat ol, senin yerin orası Mert. Senin yerin orası, çok rahat ol.
Dön, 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 bir, iki.
Orası dönsün, dönsün, izin ver dönsün. Patladığında bırak dönsün. Rahat ol.
İzin verme, izin verme kaka.
Senin yerin orası, çok rahat ol, aferin. Bak sağ, sol dizini biraz daha bas içeriye. Sol dizini. Sol dizini bas içeriye doğru. Bak patlayacak yine, kontrollü ol.
İcazə verme, icazə verme, icazə verme.
Patlarsa kalçanı yukarı kaldır Mert.
Qorxma, icazə verme. Boğazına bas.
Mert, bana doğru çevir, bana doğru çevir.
Boğazına bas.
Bana, bana bak, bana bakma, gözün onda olsun.
Sağa sola. Sağa sola.
Bak çok güzel. Hiç acele etme, hiç acele etme. Hiçbir şey yapmıyor, sadece bekliyor. Kontrollü ol. Aktif ol, ayağa kaldırmasın seni. Bırak dönsün, bırak dönsün. Patladığında izin ver dönsün. Daha iyi.
Yorma, yorma. Bırak işlesin, bırak işlesin.
Bırak dönsün. Patlayacak, hiçbir şey yapma. on saniye. Rahat ol, rahat ol, rahat ol.
Koyma, koyma. Koyma, on saniye. Bir, iki, üç, dört.
Şimdi bir anda at, bir anda armbar dene. Dene, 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 dene.
Koyma, koyma, koyma.
Evet, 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 evet.
Koyma, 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 koyma.
Geldi, geldi, geldi. Bas, bas, bas.
Bitti, saniye bitti, saniye bitti.
Dön, dön, dön. Çok güzel, aferin sana.
Aferin. Bir şey yok. Abi şöyle. Aferin. Aferin. Annemi köşeye bırak, sen o köşeye git. Yakın bırakma da uzakta. Şakkırlatma bir tane de bırak. Nasıl? Ne suç kendi? Abi bir şey verir misin? Ben sileyim. O yok he. Altı. Altı, Ama bu yokuş koydu bir de.
Altı, altı kaldı şuraya
Oraya burada lazım. Bir şey var mı? Pas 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 nerede?
Onu vur, ben koyma yok.
Pas pas buradan yok. Pas pas nerede pas pas? Pas pas.
Ahmet Musafer Sidigi, Recep, Recep Ali Yalın pit alanına lütfen.
Hocam sildi.
Mert kontrollü, yumrukları savuruyor, dikkat et sadece. Selamlaş, kontrollü, yüksel, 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 yüksel. Evet, aferin, aferin. Çok güzel, çok güzel. Dikkat et, dikkat et, aferin. Drive et, drive et, drive et. Çok güzel.
Tek boğaz, tek boğaz, eli yok.
Bravo.
Tek o elini çıkar, bu bir seni çıkar, bu bir seni çıkar, bu bir seni çıkar, bu bir seni çıkar boğazına bu.
Hiçbir şey yok orada Mert. Bravo, aferin, aferin, aferin.
Yorma özünü, bırak, bırak.
Mert, Mert, sağ omzunu bas içeriye. Çok güzel. Şimdi bak. Sağ ayağını içeri çek, sağ ayağı çok güzel. Bana çevir, bana çevir, bana çevir. Bana çevir, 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 çevir. Aferin, çevir, çevir, devam et. Bu tarafa göreyim. Aynen, çok güzel, aferin. Şimdi kontrollü ol. Bırak, acele patlayacak bak. Patladığında serbest bırak ki çevirsin kalçayı. Rahat ol. Aktif ol ama. Ayağı kaldırmasın. Aktif ol.
Boynu bastı, ha.
Çok güzel. Oyna, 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 oyna. Acele etme, acele etme. Ben söylemeden at. Patladığında bir bırak dönsün.
Ha, karnına belə bas fırla.
Bir bırak dönsün. Patlayacak, yine patlayacak. Aynen, bırak dönsün. Bırak dönsün. Yumruk tak. Çok güzel. Devam. Bak çok rahat ol. Yorma kendini. Rahat sende. Bırak. Evet, bas bas bas. Gövdenle beraber bileğinden tut, aşağıya bas. Göğüs baskınla. Bileğini tut. Bileğini tut. Sağ elinle diğer bileğini tut. Sağ elini onun diğer bileğini tut. Sağ elini, sağ elini. Bas bas bas. Evet evet evet. Göğsünle bas. Göğsünle bas. Mert dediğimde sol ayağını yukarı kaldır. Kalça rotasyonunu ver, armbara dön. Biraz adımla. Biraz daha adımla. Bana doğru dön. Bana doğru dön. Bırak patlasın. Çok rahat ol. Sende. Bak şimdi sağ koluna. Sağ koluna. Sana göre sağ. Sana göre sağ. Sana göre sağ. Evet, evet, evet. Sağ ayağını da kaldır. Kaldır sağ ayağını. Kaldır sağ ayağını. Kaldır. Dön, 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 dön. At armbara, at, at. Bravo, bravo, bravo. Bas, bas, bas. Bitiyor. Çok rahatsın. Çok rahatsın. Kontrol et. Acele etme. Bırak. Round bitiyor. Bravo.
Şöyle bir şey bunu al al.
Boğazdan bas. Derin nefes, derin bas.
Bir iki tane bunda kart olacak. Güneşin bütün sonu bırak, kart vermez. Bundan sonra. Yok. Su.
Dikkat et sen.
Bırak, tutalım.
Haydi aslanım, selamlaş. İlk sen, ilk sen, ilk sen, ilk sen, ilk sen, ilk sen. Bas bas bas, bekleme onu. Bana doğru bak. Bravo.
Vur, vur, en son vur.
Bırak, bırak, devam et, devam et. Çek, çek, bravo.
İki dizi de yerdeydi, iki dizi de yerdeydi. Devam, devam. Bak, şey, Mert, vuruş yapmadan dalma.
Gir, gir hele, gir.
Vuruş yapmadan dalma.
Ayakta yapma. Hadi kadar. Ahıra kadar girdi.
Low kick, low kick, sert low kick, sert low kick. Kaldır gardlarını, savuruyor, dikkat et.
Bir de Nemat vur.
Savuruyor, savuruyor.
Korkur sana Nemat vur.
Şimdi, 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 şimdi. Bravo. Drive, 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 drive. Bravo. Aferin. Rahat ol, geç.
Bok, bok, bok.
Mert, Mert. Bak, bu omuzunla çeneye doğru baskı göster. Bak, one full'u geliyor. Bas, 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 bas. Sık orada, sık. Devam et, devam et, devam et. Omuzuna bas. Omuzunu biraz daha geriye al bas. Mert, omuzunu geriye al bas. Çok güzel, çok güzel. Bırak, bırak, bekle. Sok içeriye, sok. Solu sok, solu, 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 sok, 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 sok. Alnını yukarı çek, alnını, ayakları tak, ayakları tak. Sık orada. Kalçanı dışarıya. Dönmesin sana. Kalçanı biraz daha geriye al. Sprawl yap, sprawl yap, sprawl yap. Sprawl yap. Mert çevir onu bu tarafa doğru. Çevir bu tarafa doğru. Bu tarafa doğru çevir. Bu tarafa doğru çevir.
İcazə vermə, icazə vermə. Əlini sağ arada.
Mert kontrollü.
Əlini çıkar,
Çok rahat. Haydi geliyor bir submission daha. Rahat ol.
Çıkar üstüne çık.
Dön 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 dön. Aynen. Mert oradan armbar. Üstteki kolunu armbar. Çıkar sol ayağını çıkar oradan. Sol ayağını çıkar oradan. Solunu çıkar. Solunu çıkar Mert. Tamam bırak. on saniye rahat ol. Rahat ol. Rahat ol. on saniye. Sen de bak. Çok dominesin, rahat ol. Bravo, aferin. Çok iyi gidiyorsun. Bırak, dinlen dinlen dinlen. Rahat ol. Aferin.